Birini mi ararsınız?
Dersiz yoktur herhal.
Vardır. Lakin müderris yoktur.
Hep böyle boş mu geçer?
Aslında müderris gitmeden önce ezber edeceğimiz babları söyler, öyle gider.
Anladım. Sen ne okursun?
Zemahşeri'nin El-Keşşafan Hakaiki Tenzil Tefsiri.
Zemahşeri. Bilir misin bu tefsiri Mekke-i Mükerreme'de iki seneden az vakitte tamam etmiştir.
Onca kalın cildi.
Ya, Kabe'nin feyzi sayesinde bunu yapabilmiş.
Müderris mi siz?
Hı.
Yoksa şu Kahire'den gelen müderris mi?
Doğrudur. Adın ne senin?
Orhan Hocam.
Orhan. Okuduklarını daha iyi hıfzedesin diye sana bir yol vereyim mi? Mühim bir malumattır. Kitapların hikayesini anlar isen, içindekileri kolay kolay unutmazsın. Evvel hikayesi, özü nedir? Sade ezber değil. Hadi sen de bana bir yol deyiver de ödeşelim. Sermüderris Yusuf Efendi'nin odası ne yanadır?
Ser Müderris Yusuf Efendi çıktı hocam. Ama Müderris Mustafa Efendi burada. İsterseniz odasına götüreyim.
Gerek yok. Nasıl olsa buradayım artık.
Orhan? Kimiydi o? Böyle arkasından ağzı açık baktı.
Yeni müderris hocam. Kahire'den gelmiş.
Kahire'ymiş. Tövbe. Tamam hadi. Sen de dersine dön. Yerim. Hadi siz de dersinize. Hadi.